Hoş geldin sevgili Oğlak. Bugün yine Sen Oğlak Rehberi kanalında birlikteyiz. yirmi yılı aşkın tarot deneyimimle atalarımızdan süzülüp gelen kadim bilgileri ve sezgilerimi bugün senin yolunun aydınlanması için kullanacağım. İçindeki o güçlü Oğlak enerjisini çok iyi biliyorum. Disiplinli, sorumluluk sahibi ve azminle her zorluğu aşmayı başaran birisin. Bugün kartlarımızı özellikle senin için karıştırıyorum. Evrenin bugüne dair sana ne mesajı var? Hangi enerjiler kapında, hangi kapıların eşiğindesin? Birlikte keşfedeceğiz. Kartlarım elimde, içimde tatlı bir heyecan. Bakalım bugün Oğlak Burcu için yolculuğun anahtar kelimesi ne olacak? Kendini yeniye açmaya hazır mısın? Şimdi kartları karıştırıyorum. Derin bir nefes al, kalbinden bir dilek tut ve bugünün enerjisine odaklan. Çünkü hayat bazen sadece bir adımla değişir. İlk kartımızı çekiyorum ve karşımıza çıkan kart Deli. Evet, tarotun en özgür ruhlu kartı şimdi bizimle. Deli kartı, yeni bir başlangıcı, cesareti ve hayatı biraz hafife almayı temsil eder. Bir kapının önünde durduğunu, geçmişin yüklerinden sıyrılıp bambaşka bir yola adım atmaya hazır olduğunu fısıldar. Oğlak burcu olarak genellikle planlarını titizlikle yapan, risk almaktan kaçınan, önce güvenliği ve sağlamlığı düşünen birisin. Ama Deli kartı bugün hayatında ilk defa kalbini hafifletmeni, biraz cesaretle yeni bir yola çıkmanı öneriyor. Deli kartı aşk ve ilişkilerde sana şöyle diyor. Belki de uzun zamandır alışkanlıklarına, eski düzenine, tanıdık limanlara takılı kaldın. Belki de sevgini ya da hislerini göstermekten çekiniyorsun. Bugün bir an olsun kendini özgür bırak. Aşk hayatında sürprizlere açık ol. Hiç beklemediğin biriyle yolların kesişebilir ya da mevcut ilişkinde bambaşka bir tutku dalgası yaşanabilir. Belki de cesaret edip duygularını paylaşırsan ilişkin canlanacak. Unutma, bazen küçük bir adım kalbinde büyük bir kelebek etkisi yaratır. Para, finans ve kariyer alanında ise Deli kartı sana yeni bir projeye başlaman ya da uzun süredir düşündüğün işi denemen için cesaret veriyor. Daha önce hiç yapmadığın bir sunumu üstlenmek, yeni bir sorumluluğa atılmak ya da iş değiştirmek, kariyerinde yeni bir yol çizmek için evren seni destekliyor. Oğlak'ın sağlam adımlarına güven ama bugün bir nebze risk almaktan da korkma. Para konularında abartıya kaçmadan yeniliklere açık olmanın tam zamanı. Hayatında eksik olan heyecanı işine ve hedeflerine katarsan başarı kaçınılmaz. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından Deli kartı sana içindeki çocuğa kulak vermeni öğütlüyor. Sürekli sorumlulukların, planların arasında bazen kendini unutmuş olabilirsin. Bugün kendin için yeni bir şey yap.
Belki hiç gitmediğin bir yerde yürüyüşe çık, yeni bir hobiye başla ya da sadece düşüncelerini özgür bırak. Her zamanki Oğlak ciddiyetinin ötesinde bir an için hayatın sana sunduklarını hafifçe kucakla. Çünkü bazen gerçek büyüme alışılmışın dışına çıkmakla başlar. Şimdi, Deli kartının bu taze ve cesaret dolu enerjisiyle günün ikinci adımına ilerliyoruz. Bakalım bugün odaklanman gereken alan neymiş, hangi duygular ve hangi fırsatlar seni bekliyor? İkinci kartımızla yolculuğumuza devam ediyoruz. Evet, şimdi günün ikinci adımına geçiyoruz. Az önce Deli kartıyla yeni başlangıçlara, yepyeni bir enerjiyle ilerlemeye hazırlandığımızı görmüştük. Şimdi ise sıradaki kartı çekiyorum. Bakalım bu enerjiyi nasıl bir alana yönlendirmemiz gerekiyor. Ve işte geliyor. Vay canına, karşımızda kupa onlusu. Gerçekten de çok güçlü ve olumlu bir kart çıktı. Bu kart şunu ifade ediyor. Tam anlamıyla duygusal tatmin, iç huzuru, aile ve sevdiklerinle kurulan doyurucu bir bağ, kalpten gelen bir huzur ve mutluluk vadeden bir enerji. Kupa onlusu, yaşamın anlamını bulduğumuz, köklerimize tutunduğumuz, kendimizi güvende ve bütün hissettiğimiz bir dönemi temsil eder. Şimdi gel bu kartın enerjisini hayatının üç önemli alanında birlikte inceleyelim. Öncelikle aşk ve ilişkilerden başlayalım. Oğlak burçları olarak ilişkilerde her zaman ciddi, sorumluluk sahibi ve sağlamcı bir yaklaşım sergilersin. Kolay kolay duygularını belli etmezsin ama birine güvenip bağlandığında o ilişkiyi ciddiye alırsın. Kupa onlusu tam da bu noktada sana yeni bir pencere açıyor. Bugün ilişkilerinde karşılıklı güvene, duygusal paylaşıma ve ortak hedeflere odaklanman gerektiğini söylüyor. Uzun vadeli bir ilişkiye adım atmak, aile kurmak, mevcut ilişkini bir üst seviyeye taşımak ya da sevdiklerinle arandaki bağı güçlendirmek için harika bir gün. Belki uzun zamandır birlikte olduğun partnerinle gelecek planları yapabilirsin. Belki de ailene zaman ayırarak köklerinden güç alabilirsin. Kupa onlusu, sevgi ve bağlılığın sana büyük huzur getireceğini, duygularını paylaşmaktan çekinmemeni öneriyor. Oğlak'ın bazen mesafeli görünen tavrını bir kenara bırakıp, içindeki sıcaklığı ve sevgiyi daha çok göstermek sana iyi gelebilir. Belki de ilişkinde seni mutlu eden küçük anları kutlamayı, teşekkür etmeyi, minnettarlığını ifade etmeyi dene. Bugün duygusal konularda şükretmek, şefkatle yaklaşmak ve sevdiklerinle arandaki güveni hissetmek sana iyi gelecek. Şimdi gelelim para, finans ve kariyer konularına. Oğlak Burcu zaten iş hayatında disiplinli, çalışkan ve hedef odaklı olmaktan asla taviz vermez. Kupa onlusu ise bugün sadece maddi değil, manevi doyumu da araman gerektiğini söylüyor. Evet, işinde başarılı olmak istiyorsun, sorumluluklarını eksiksiz yerine getirmek istiyorsun ama sadece hırsla ilerlemek yerine iş ortamında kurduğun ilişkileri, ekip çalışmasını ve güven ortamını da ön planda tutmalısın.
Belki bugün iş arkadaşlarınla bir kutlama yapabilirsin, uzun süredir beklediğin bir projenin sonuçlarını paylaşabilir ya da yöneticilerinle güven ve destek üzerine konuşmalar yapabilirsin. Finansal olarak ise elindekilerin kıymetini bilmek, kendini güvende hissetmek ve sahip olduklarını paylaşabilmek önemli olacak. Kendi başarını kutlamayı unutma. Oğlak için bazen başarılar, bunu da başardım, sırada ne var gibi geçici bir anlam taşıyabilir. Oysa bugün sahip olduğun başarıların tadını çıkarmak, hayatındaki bolluk ve bereketi kabul etmek ve paylaşmak önemli. Belki de kazancının bir kısmını ailenle paylaşmak ya da işinde birilerine mentorluk yapmak sana huzur verecek. Şimdi biraz da ruhsal ve kişisel gelişim alanına bakalım. Kupa onlusunun burada en önemli mesajı iç huzuruna odaklanmak ve kendini tamamlanmış hissetmek. Deli kartının başlattığı yenilik ve keşif arzusunu şimdi köklenerek aidiyet duygusunu güçlendirerek pekiştirme zamanı. Oğlak burcu olarak kendini çoğu zaman sorumlulukların, hedeflerin ve yapılacaklar listenle boğuşurken bulabilirsin. Bugün ise kısa bir mola verip şükretmek, yaşadığın güzel anları ve elde ettiklerini içselleştirmek sana iyi gelecek. Meditasyon, minnettarlık günlüğü tutmak, ailene ya da sevdiklerine içten bir teşekkür mesajı göndermek gibi pratiklerle ruhunu besleyebilirsin. Belki de doğada kısa bir yürüyüş yapmak, aile büyüklerinle sohbet etmek ya da çocukluk anılarını yad etmek iç dünyanda derin bir huzur yaratacak. Kendi içsel tamamlanmışlığını fark etmek, yeni başlangıçların aslında seni ait olduğun yere daha da yaklaştırdığını anlamana yardımcı olacak. Bugün kupa onlusunun getirdiği bu huzur ve bütünlük enerjisi, deli kartının başlattığı yeni adımların aslında seni daha fazla güven ve aidiyet duygusuna götürdüğünü gösteriyor. Yani attığın o cesur adımların ödülünü kalbinde ve çevrende bulduğun huzur ve tamamlanmışlıkla alacaksın. Şimdi ise bütün bu duygular ve içsel huzurla günün rehberliğini sunacak olan üçüncü kartımıza geçme zamanı. Bakalım sana bu tamamlanmışlık hissini nasıl daha ileriye taşıyabileceğin konusunda hangi mesajlar gelecek? Ve şimdi yolculuğumuzun son kartını heyecanla çekiyorum. İşte karşımızda Tılsım Üçlüsü. Bu kart size şunu söylüyor. Bugünkü deneyimlerin, elde ettiğin huzurun ve yeni başlangıçlara açılan cesur adımlarının meyvelerini toplamak ancak birlikte çalışma ve dayanışma sayesinde mümkün. Tılsım üçlüsü, başarıya giden yolun tek başına değil, başkalarıyla uyum içinde çalışmaktan geçtiğini vurguluyor. Şimdi bu enerjiyi hayatının üç önemli alanında nasıl kullanabileceğine bakalım. Aşk ve ilişkilerde tılsım üçlüsü sana açık ve dürüst iletişimin, ilişkinin temel taşlarından biri olduğunu hatırlatıyor. Eğer bir ilişki içindeysen sevgini ve beklentilerini paylaşmaktan çekinme. Partnerinle birlikte el ele vererek Ortak hedefler belirleyin ve ilişkinizi nasıl daha sağlam bir zemine taşıyabileceğiniz konusunda birlikte kafa yorun. Bekarsan da çevrendeki insanlarla sağlıklı ve yapıcı ilişkiler kurmaya odaklan. Karşılıklı destek ve iyi niyet bugün senin aşk hayatında anahtar rol oynayacak. Sevgili Oğlak, duygularını açıkça ifade etmekten ya da yardım istemekten çekinme. Aşırı mesafeli olmaktan kaçın. Çünkü gerçek yakınlık ve güven paylaşım sayesinde güçlenir. Para, finans ve kariyer konularında ise bu kart işbirliğinin ve takım çalışmasının gücünü ön plana çıkarıyor. Tek başına ilerlemek yerine bilgini ve emeğini paylaşmak hem senin hem de çevrendekilerin gelişimini hızlandıracak. Bir projede ya da iş ortamında farklı bakış açılarına açık ol. Birlikte çalıştığında daha yapıcı ve sürdürülebilir sonuçlar alabilirsin. Maddi konularda da işbirliği içinde yatırımlar ya da ortak girişimler bugün sana kazanç getirebilir. Uzun vadeli hedeflerin için disiplinini kullan ama gerektiğinde başkalarından destek almaktan çekinme. Gereksiz risklerden uzak dur ve deneyim sahibi kişilere danışarak ilerle. Ruhsal ve kişisel gelişim konusunda ise tılsım üçlüsü iç dünyanda başkalarıyla paylaşımın ne kadar besleyici olabileceğini hatırlatıyor. Kendi başına yol almak harika ama bazen fikir alışverişi yapmak, bir dostla deneyimlerini paylaşmak içsel huzurunu artırır. Sevgili Oğlak, disiplinli doğan bazen seni fazla içe kapanık yapabiliyor. Bugün güvenli ortamlar yaratıp duygularını açmak ve tecrübelerinden başkalarını da faydalandırmak için kendine izin ver. Topluluk çalışmalarına katılmak ya da bir ustadan rehberlik almak sana ilham verebilir. Fazla katı kurallarda ısrar etmektense samimi işbirliğine açık ol ve gelişiminin kolektif bir deneyimle daha da güzelleşeceğini unutma. İkinci kartımız olan Kupa onlusu ise odaklanmanız gereken alanı işaret ediyor. Aşk ve ilişkilerde huzur, güven ve duygusal doyum bugün sizinle. Sevdiklerinizle geçireceğiniz vakit, ilişkilerdeki sıcaklık ve samimiyet öne çıkıyor. Kariyerde ise takım çalışması ve iş yerinde uyum size başarı getiriyor. Somut sonuçlar almaktan ziyade birlikte başarmanın ve paylaşmanın verdiği tatmin öne çıkıyor. Kişisel gelişimde ise iç huzurunuzun artacağı, kendinizi olduğunuz gibi kabul ettiğiniz bir gün. Kupa onlusu, aile ya da yakın çevrenizle olan bağlarınızı güçlendirmeniz için sizi destekliyor. Günün rehberliği olan tılsım üçlüsü ise tüm bu alanlarda işbirliği, emek ve öğrenmeye açık olmanız gerektiğini söylüyor. Aşk hayatında ilişkinin daha sağlam bir zemine oturması için birlikte çalışmak, birbirinize destek olmak önemli. Kariyer ve para konularında ise farklı yetenekleri bir araya getirip ortak projelerde başarıya ulaşabilirsiniz.
Sabırlı ve planlı ilerlemek, Oğlak'ın doğal özelliklerini öne çıkaracak. Ruhsal alanda ise kendinizi geliştirmek için yeni bilgiler ve deneyimler edinmeye açık olmanız size uzun vadede büyük katkı sağlayacak. Bugünün genel enerjisine baktığımızda Oğlaklar için cesaret ve yenilikle başlayan, huzur ve paylaşım ile devam eden, emek ve işbirliğiyle olgunlaşan bir döngü var. Aşk hayatınızda yeni heyecanlara yer açarken, iş hayatınızda ekip çalışmasıyla güçleniyorsunuz. Kişisel gelişiminizde ise eskiyi geride bırakıp yeniyi kucaklamanın rahatlığını hissedebilirsiniz. Eğer bu rehberlik sizinle rezonansa girdiyse enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda hangi alanın bugün size en çok dokunduğunu, aşk mı kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi olduğunu paylaşmayı unutmayın. Yarın ise sizi çok daha derin bir yolculuk bekliyor. Maddi ve manevi sınırlarınızı nasıl daha bilinçli şekilde belirleyip kendinizi başkalarına karşı nasıl daha iyi koruyabileceğinizi konuşacağız. Güzel başlangıçlar ve huzurlu bir gün sizinle olsun. Sevgi.